Emekli doktor Arslan Adnan oturduğu binanın bahçesinde baktığı 2 yaşındaki Golden cinsi köpeği sık sık dövüyordu. Komşuları bu şiddete son vermek için onu görüntüledi ve sosyal medyadan çağrı yaptı.
Köpeği niçin vurdun? Niçin vurdun?
Uzun süredir şiddet olayına tanık olan mahalle sakinleri bu kez görüntüleri sosyal medyadan paylaştı. Köpeğini döven doktor gözaltına alındı. Golden cinsi Stay isimli köpek sahibinden şiddet görüyordu. Çevredekiler emekli doktorun köpeğe yumruk attığı anı görüntüleyip yardım çağrısı yaptı.
Ama bu kadar bu denli şiddetli bu şekilde cani gibi, insan döver gibi yani karşılık görmeden hayvanın bu şekilde işkence yapılması çok yazık, gerçekten günah yani.
Görüntü sosyal medyada paylaşılınca radyoloji uzmanı doktora tepki yağdı. Polis de harekete geçti ve köpeğine yumruk atan saldırganı gözaltına aldı.
Köpeği niçin vurdun? Niçin vurdun?
Sahibinin yumrukla dövdüğü Stay geçici olarak hayvan oteline yerleştirildi.